Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Nı nasıl kaşınıyor? <laughs> Merak etme nı nı, bugün son. Kurtuluyorsun o yünlerinden. Neden? Çünkü arkadaşlar biz artık koyunlarımızı kırkıyoruz. Ben yapamıyorum ama çok sevdiğimiz bir e, abimiz var. Her şeyimize destek oluyor böyle kilit konularda. O geldi bugün. E, maşallah eli de hızlı bayağı. Tıraşlıyor arkadaşlar. Hem de makineyle değil, eski usul bildiğiniz kırkıyor yani. Artık ferahlayacak bu hayvancıklarımız da. Bu anne bir şey e, kuzumuz. İki tane yavrusu var. İki tane kız yavrusu var. Bakın. <laughs> Tertemiz oldu her tarafı. Şu yavrusu etrafında geziyor. Bütün hepsini bu şekilde kırkacağız arkadaşlar. Tam on tane büyük, e, altı tane de yavrumuz var. Bakalım bugün bunlarla geçecek gibi gözüküyor. Evet. Evet, sıradaki anaç koyunumuz. Bir tane erkek yavrusu var bunun. Karnı gördüğünüz gibi gelişimi çok güzel. Çünkü anne ikinci gebeliği bu. Yani artık anaç bir koyun. Tıraşlanıyor. <laughs> Bembeyaz yeni alttan çıkan şeyleri, yünleri. Bakın arkadaşlar, eski usul kırpma yöntemi bu işte. Orası da benek varmış İsmet abi.
Hı?
Renk, renkli renk var orada bak, başka bir renk var.
Hmm.
Renk geçişi var. Bunun yavrusu da aynı bunun gibi benekli. Erkek ama. Aslında bu kızımız biraz bizi üzüyor, yaramaz. Bu mesela çayıra çıkarınca azıcık bir boş, boş bırakınca bu alıyor gidiyor bütün sürüyü. Bayağı bir ilk geldiğinde uğraştırdı bizi alıştırırken.
Öncü bu da ondan.
Evet, öncü ama biraz yanlış öncülük yapıyor İsmet abi. Alıyor başını koşuyor gidiyor. Hele o gün de bir aksi gibi yorgunsan, böyle dermanım da yoksa koşturmaya.
Bende de var öyle bir tane. En öne gidiyor. Ondan sonra uslanıyor, oturup taşıyor galiba.
Ama işte şimdi artık şu şey var ya, kolye, onu buna takacağız. Sıkıştım, bunu bağlayacağım, bu bir yere gidemezsin. Bir de sıcakta koştur koştur. Bir keresinde yemin ediyorum belki dört beş kilometre koşmuşumdur ya.
Hmm.
Hayır, nereye gideceğini de bilmiyor. Deli dana gibi. Hani kurbanlar kaçıyor ya, onun gibi.
Hmm.
Bir yerde durup ye- yese olmuyor. Öbürlerini de koşturuyor peşinden. Bunlar da peşi sıra. İşte koyun psikolojisi bu oluyor arkadaşlar. <laughs> Biri bir şey yapınca hepsi yapıyor. <laughs> Sürü psikolojisi.
Tamam yat, şımarma, şımarma. Şımarma. Şeni gidi, şeni gidi. Aferin sana. Heh, şımarma şöyle. Heh. Evet, sıra nınını da. Küçük prensim de. Öksüz prensim. Herif olacak, herif. Bunun ilk tıraşı daha. Bayram tıraşı. Hem ilk tıraşı hem bayram tıraşı çocuğumun. Oy. Çilli burunum benim, çilli burunum. Aferin sana, aferin sana. Sana ödüller vereceğim ben. Güzel güzel buğdaylar, arpalar karışık karışık vereceğim. Hı, sen usludur. Kirpiklere bak. <laughs> Parla şöyle bir yakışıklı ol ha. Bak bak vurdum yaralarını, boyaları hala durup duruyor.
Hmm.
Savaşçım benim. İyi hayatta kaldı ama benim çok umudum yoktu. Kurtulur mu kurtulmaz mı diye.
Öbürünü boğazdan sıktı değil mi?
Öbürünü kurtaramadık. Onu gitti.
Yani onu boğazdan sıkmış.
Boğazını hem de kaç yerinden sıkmış. Çok üzüldüm ama o zaman buna. Nasıl korkaktı, nasıl ürkekti öyle. Bizim bunun kardeşi de vardı. Bunlar iki öksüzdü. Kurt köpeğimiz parçaladı arkadaşlar.
Dur, dur, dur.
Yani bunu da yaraladı. Beş yerinden falan yarası vardı. Böyle baka baka iyileştirdik yani.
Dur lan. Ya kerataya bak ya.
Yaramaz. Evet arkadaşlar, beş tane koyunumuzu bir de küçük nınınımızı kırkabildik. Biraz uzun sürüyor yani, ince ince. Yorucu oluyor. Ancak bu kadar bitirebildik. Yarın devam edeceğiz ama bittiği kadarıyla göstermek gerekirse böyle oldu. Nınınının son durumu. <laughs> Yakışıklılarım bu şekilde oldu arkadaşlar. Komşu geldi. Bayram komşusu. Bu şekilde arkadaş. Efendim? Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Yarın tekrardan bakalım kaç tanesini daha bitirebileceğiz. Devam edeceğiz.